Aliço'nun oraya baktın mı?
Baktım. Zaten o dedi Yamaç'a sor diye. Yoksa o demeseydi ben açık söyleyeyim. Yani gelmeyecektim.
O niye?
Siz artık sevmiyorsunuz ya abimi.
Abini. Ha. Sen sevmiyordun lan abini.
Ya ben küstüm. Küslük başka, sevmemek başka Yamaç.
Ben küs bile değilim Medet. Ben abine küsmedim bile.
O zaman bulursun da.
Bulacağım. Bulacağız.
Meymenetsiz.
Yamaç, başın sağ olsun, cenazede diyemedim.
Vartolu nerede?
Dünden beri görmedim vallahi hiç.
Ee, teslimat işini sen yapıyordun değil mi?
He. Ama vallahi biz... Biz bu kadarını bilmedik abi hayran. Kur'an'ıma bu kadarını bilmedik.
Bir dur. Ee, Vartolu da biliyor muydu?
Neyi? Yok ya. Bilse yanında durur muydu hiç ya? Olur mu öyle şey?
Murtaza, benim sorularıma odaklan. Bana odaklan. İyi dinle. Vartolu teslimatların nerede ne zaman yapıldığını biliyor muydu?
He, bilirdi. Karışmazdı ama bilirdi.
Bugün var mı bir şey?
Bugün Nedim'in bir işi var. Ee, limanda. Gece ama bu saatte değil.
Tam konumu at bana.
Yamaç. Ben de geleyim.
Gel.
Cumali. Cumali bir dur ya. Nereye?
Durmak, vurmak yok artık gülüm, bitti.
Gidiyoruz da abi.
Gidiyoruz oğlum, gidiyoruz.
Gidelim abi. Nereye? Adam Afganistan'da değil mi?
Nedim buradaymış. Yamaç amcamlar görmüş, kaçırmışlar ama.
Sen Yamaç amcanlar nerede biliyor musun?
Medet geldi. Salih kayıpmış. Onu bulmaya gittiler.
Sen bu adamın nerede nesi var biliyorsun değil mi oğlum hepsini? Yürü.
Cumali bir durun ya. Bu, bu, bu şekilde dört kişi gidilir mi?
Aç, aç.
Cumali. Cumali bir dur.
Söyle.
Bu böyle olmaz. Böyle üç beş kişi. Mahalleyi kaç kişi bastılar görmediniz mi ya? Bir sakin olun. Tamam tabii ki bir şey yapmamız lazım. Bir Yamaç'ı bekleyelim hiç değilse.
Bekleyecek zamanı çoktan geçtik gülüm. Çoktan. Hadi.
Ferhat, Ferhat.
Buyur yenge.
Durmayacak belli. Hiç değilse korumayı bilelim. Sen mahalleye haber ver. Tabii artık akılları başlarına geldiyse Cumali abilerini yalnız bırakmasınlar.
Baş üstüne yenge.
Hadi sağ ol.
Ne olmuş, akılları başlarına mı gelmiş?
Onların akıllarını ben. Hayırdır lan, ne yapıyorsunuz siz? Yol kesmeye mi başladınız şimdi ha?
Abi Ferhat haber verdi. Amca için gidiyormuşsun. Müsaaden varsa biz de.
Müsaaden falan yok. Hem niye geleceksiniz ki? Hayırdır? Siz amcanın adamı değil misiniz oğlum? Onun koruması değil misiniz lan siz? Ha? Eğer birinin peşinden gidecekseniz amcanızın peşinden gideceksiniz. Hem söylersiniz, iyi para da verir size ha?
Bir hatadır oldu abi.
Hata mı? Ulan oğlum yeni mi lan aklınız başınıza geldi sizin? Şimdi mi hata olduğunu anlıyorsunuz? Hepinizle konuşmadım mı lan ben? Senin kapına gelmedim mi oğlum ben ha? Gelmedi mi? Mahmut Efendi seni sarılca çekmedi mi lan? Bu adam adam değil demedim mi ha? Dedim değil mi? Dedim. Siz ne yaptınız? Üç kuruş para için beni geç. İdris babanızın emanetini sattınız lan siz. Burası benim babamın çukuru. Siz benim babamın çukurundan. Emanet bu değil ha. Emanet bu, bu. Koruyacaksın. Öyle mi? Aslan parçaları. Emmi gitti lan. Celasun nerede oğlum? Ha? Nerede Celasun? Benim yeğenimi aldı lan sizin amcanız. Karacam gitti lan benim. Benim babam, benim kardeşim, benim yeğenim, benim ailem sizin için ölüyor. Öldü. Siz niye yaşıyorsunuz lan? Para için. Bizde para yok oğlum. Benim yanımda olan adam benim için ölür. Benim yanımda olan adam için de ben ölürüm. Ama bizde para yok.
O yüzden bizden size iş çıkmaz. Şimdi açın yolu, ezmeyeyim.